Asırlık bir çınarsın sen. Küçücük bedeninin kocaman gölgesinde onlarca fidanı besleyen, büyüten. Minicik, tazecik yapraklar solmasın diye tüm şefkatiyle onları saran, kuşatan. Aldığı bir nefesi bile yavrusuyla paylaşan anasın sen. Sevginle doğurduğun, yüreğinle yoğurduğun, fedakarca koruduğun her hayat için bir fidan diksek, hakkın ödenir mi? Senin için bir orman kursak, verdiğin emeğe denk gelir mi? İçişleri Bakanlığı ve Hazreti Hatice Vakfı işbirliğiyle Anneler Günü'nde Türkiye'nin seksen bir ilinde yüz yaşını aşmış beş bin beş yüz yirmi dokuz baş tacı annemizi gönülden selamlıyor ve Sakarya'da onlar için bir orman kuruyoruz. Tüm annelere sevgilerimizle.